iki bin yirmi bir yılında çıkacak dikkat çeken oyunları GameText ekibi olarak sizin için listeledik. Listemize başlıyoruz. İyi seyirler. Ajan kırk yedi ve Suikast Dünyası üçlemesinin son oyunu olan Hitman üç yirmi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde piyasaya çıkıyor. I O Interactive daha önceki serilerde bulunan Hayalet Mod ve Keskin Nişancı modunun bu oyunda bulunmayacağını, hikaye moduna ek olarak Elusive Targets, Contracts Mod ve Sniper Assassin modlarının bulunacağını açıkladı. PlayStation beş, PlayStation dört, Xbox Series X, Xbox One ve P C platformlarında çıkacak bu oyun için P C ve PlayStation bölümlerinde ufak birer detay bulunuyor. P C platformu için bir yıllığına Epic Store'a özel çıkışını gerçekleştirecek. PlayStation tarafında ise V R desteğiyle gelecek. Sanal gerçeklik ve Hitman'in nasıl olacağı konusunda merakla bekliyoruz ve sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Far Cry altı otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde oyun tutkunlarının karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Oyunculardan ülkeyi acımasız bir diktatör ve oğlunun zulmünden kurtarmalarını isteyen Far Cry altı modern bir gerilla mücadelesi deneyimi yaşatıyor. Oyuncular baba ve oğlun zorbalıklarına karşı durarak ülkeyi özgürlüğe kavuşturacak bir mücadeleye atılacaklar. iki bin yirmi yılında P C'de çıkan The Pedestrian'ın PlayStation dört platformuna Ocak iki bin yirmi bir tarihinde geleceği duyuruldu. Oyundan basitçe bahsedersek üç boyutlu bir dünyada sokak tabelalarını düzenleyerek iki boyutlu karakterimize bölümleri geçirmeye çalışıyoruz. Daha da basite inersek bir bulmaca çözme oyunu. Görsel olarak göze hoş gelen bu oyun, beceri oyunları sevenlerin gözdesi olacağına benziyor. Little Nightmares iki bir platform korku oyunu. Daha önce P C demosu yayınlanan bu oyun on bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde piyasaya çıkacak. Bir korku oyunu olmasına rağmen sizi iliklerinize kadar korkutup kanter içinde bırakmayacak. Zekice kurgulanmış, gerilim dolu ve bir anda tüylerinizi diken diken yapacak tarzda bir oyun. Birinci oyunlarını severek oynamıştık. İkinciyi de dört gözle bekliyoruz. Black Desert Online'ın geliştiricisi Pearl Abyss tarafından geliştirilen Crimson Desert, Black Desert öncesini anlatan aksiyon macera ve aynı zamanda M M O R P G oyunu. Kafanızın karıştığını hisseder gibiyiz. Yani bu oyun hem Knight Online hem de G T A beş. Açıkçası bizim de kafamız karıştı. Nasıl olacağı konusunda merakla bekliyoruz. Ubisoft Forward tarafından geliştirilen Riders Republic'e ilk baktığımızda bir step havası alıyor gibiyiz. İçinde birçok farklı ekstrem sporu barındıran bu oyun, ekstrem sporlarla ilgilenen ve adrenalinin doruk yaptığı hem de sakinleştirici bir oyun arayan kesimi oldukça tatmin edeceğine benziyor. Riders Republic yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinde çıkış yapacak.